Merhaba davetsiz misafir izleyicileri. Bugün Konya Karatay Sanayi Bölgesi'ndeyiz ama çok daha farklı ve çok e, tatlı bir işletmeye geldik. Ee, küçük dostlarımız için e, bir pet food şirketine geldik aslında. Pet food işletmesine geldik. Ee, küçük dostlarımızı da düşünmemiz gerekiyor biliyorsunuz. Ee, ve Konya'da böyle bir işletmedeyiz. Bakalım nasıl başlamışlar yolculuklarına, nasıl ilerliyorlar. Birazcık Ramazan Bey'le sohbet edelim. Nasılsınız Ramazan Bey?
İyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyiz biz de, çok teşekkür ederiz. Bizi çok güzel ağırladınız. Çok teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, şimdi birazcık bu e, yolculuğu öğrenmek istiyoruz aslında. Pet Food nereden çıktı? Nasıl başladınız?
Ee, yaklaşık iki yıldır bu sektördeyiz.
Hı hı. Evet.
Ee, evde kedimiz köpeğimiz vardı.
Hı hı.
Bahçeli bir evde yaşıyoruz.
Hı hı.
Kedi köpeğe bakarak, mamalarını alarak, şeylerini yaparak bu işe fikir saldık.
Hı hı. Hı hı.
Üretkenlik şeyinde.
İki yıldır da bu sektördeyim demiştiniz değil mi?
Aynen aynen.
Aynen. Hı hı.
İki yıldır bu sektördeyiz.
Hı hı.
İlk başta bir ürünle başlayalım dedik. Sosyal medya ve internet platformlarında bizim başka ürün üzerinden satışımız vardı.
Hı hı. Hı hı.
Ufak tefek ev çaptığın, ev çapında ürünlerimiz vardı.
Ufak. Hı hı.
Biz bu platformları nasıl büyütebiliriz ya da nasıl ilerletebiliriz metodunda
Hı hı. Hı hı.
bu pet food ürünlerine girdik.
Aslında çok küçük ürünlerden, yani tek e, mama türünden e, geldiğiniz noktaları da bir e, e,
Tek bir ürün. Şöyle söyleyeyim, sadece kedi yaş maması seksen beş gram yaş mama satarak ilk başlangıcımız öyle oldu.
hı. Evet.
Şu anda tüm evcil hayvan ürünlerinin mamasını, kumunu, her şeyini satıyoruz.
Peki şimdi şu evcil hayvanlara da gelelim. Şimdi kedi mamasından başlamışsınız ama başka hangi hayvanlarımıza?
Tavşan, e, kedi, köpek, timsah, yılan hepsinin yemeği şeyi var elimizde mevcuttur.
Ciddi misiniz? Çok güzel. Hı. Gerçekten mi? Hı hı. Hı hı.
Ürünlerini satıyoruz.
Ürünlerimizi satıyoruz aslında.
Evet.
Burada güven biliyorsunuz önemli oluyor.
Evet.
Nasıl bir güven sağlıyoruz? Ürünlerimizin tazeliği nasıl?
Ee, şu anda ben şöyle söyleyeyim. İlk başta biz internetten başladığımız için bu ürünlere müşterilerimizin memnuniyetini kazanarak, takipçi sayılarımızı arttırarak artık güvenlerini elde ettik ve müşterilerimizin istediği şeyleri karşılayarak bu hale geldik.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Müşterilerimizi dinliyoruz aslında değil mi?
Aynen dinliyoruz.
Ne kadar önemli bir şey.
yedi yirmi dörtte zaten aktifiz, çalışıyoruz. Aynen. yedi yirmi dört bize ulaşabiliyorlar. Soru cevap kısmından olsun, telefonlar kısmından olsun, sosyal medya kısmından olsun. Sürekli müşterilerimizle iletişim halindeyiz.
Hı hı.
Bu da zaten bir artı.
Tabii güven sağlıyor zaten.
Aynen artı sağlıyor.
Hı hı.
Bu şekilde iki senede bu şekilde büyüdük. Ve bundan sonra da bu şekilde gitmeyi planlıyoruz.
Hı hı.
Allah sonumuzu hayırlı getirsin.
Eder eder.
<laughs> İnşallah.
İnşallah etsin. Ee, çok teşekkür ederim Ramazan Bey.
Biz teşekkür ederiz.
Gerçekten çok iyi ağırladınız. Bizi de çok mutlu ettiniz. Biz de sizi ağırlamaktan çok mutlu olduk.
Çok sağ olun.
Kendi adıma açıkçası çok mutlu oldum.
Biz teşekkür ederiz.
Umarım bundan sonraki süreçlerinizde de e, yolunuz açık olur.
İnşallah tekrardan <laughs> görüşmek üzere.
E, iyi bakın kendinize. Ben şimdi izninizle seyircilerimize dönüyorum.
Çok sağ olun. Tamam.
Davetsiz misafir izleyicileri, bugün e, hayvansever biri olarak da e, gerçekten çok memnun oldum burada olmaktan dolayı. Eminim siz de izlediğiniz zaman çok keyif alacaksınız. Çok tatlı bir hikaye ortak olduk aslında. Küçücük bir işletmeden e, tamamen bambaşka bir e, yola giren e, bir çift, e, bir e, aile izledik. Aynı zamanda da e, hayvanlarımıza, hayvan e, dostu arkadaşlarımıza gerçekten yaptıklarını e, duyduk. E, bu iletişimden de çok memnun olduk. Umarım siz de izlerken çok keyif alırsınız. Bir sonraki durağımıza kadar görüşürüz.